Fena sıkıştık Nur. Çok fena sıkıştık.
Böyle bir durumda benim akılla mantıkla hareket etmem gibi bir şey de söz konusu olamaz. Gereğini yaparım.
Yani?
Leyla, Hayat, Aşk, Adalet dizisinin yirmi altıncı bölüm tanıtımında, ikisini de öldürürüm derken, izleyicilere unutulmaz bir gerilim dolu an sunuluyor. Bu bölümde, adaletin peşinden koşan karakterlerin karşılaştığı büyük bir çatışma ve tutkulu bir yüzleşme sahnesine tanık olacaksınız. Aşk ve intikamın birbirine dolandığı bu olaylar zinciri, kalpleri yerinden oynatacak sahnelerle dolup taşıyor. Leyla'nın azmi, beklenmedik sürprizlerle dolu anların kapısını aralayacak ve her sahnede gerilim tırmanacak. Tanıtım, hayatta kalma mücadelesinin nihai sınırlarını gözler önüne sererken, izleyicileri derinden etkileyecek. Fragmanı kaçırmayın, çünkü bu bölüm, adalet ve aşkın hiç de tahmin edilemeyecek bir noktada çatıştığı bir dönüm noktasını sunuyor. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın, çünkü Leyla'nın hikayesi, merakınızı körükleyecek.